Değerli arkadaşlar, bugün dünya kalelerinin en ihtişamlılarından olan Bayburt Kalesi'ndeyiz. Bayburt Kalesi'nden sizlere sevgi ve muhabbet yolluyorum. Bizler Bayburt Valiliği olarak Bayburt Kalesi'nin hak ettiği bazı çalışmaları yapmak için kolları sıvamıştık. Özellikle 800 yıllık Bayburt Kalesi çinilerini Bayburt Kalesi ile buluşturma projesi çok ses getirdi. Geçen yıl itibariyle bu çalışmamızı tamamlamıştık. Yine Bayburt Kalesi aydınlatma projesiyle şehre çok farklı bir atmosfer geceleyin yaşatıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İki projemiz de çok önemli projeler, çok değerli projeler. Ayrıca üçüncü bir proje olarak da Bayburt Kalesi Kültür Yolu projesi kapsamında bazı çalışmalar yaptık. Sur restorasyonları yaptık. Yürüyüş yolunun kültürel tarihi dokuya uygun bir şekilde taşla döşenmesini gerçekleştirdik. Yine korkuluklar güvenlik sorunu yaşatıyordu. Paslı korkuluklarla şu anda biraz sonra izleyeceğiniz korkulukları gerçekleştirerek kalenin turizm güvenliğini sağlamış olduk. Yine en önemli çalışmalarımızdan birisi de şuydu. Bayburt Kalesi'ne gelenlerden çokça eleştiri duyduğumuz bir husustu. Bayburt tarihi nedir? Bayburt Kalesi neyi ifade eder? Bayburt Kalesi ile Dede Korkut arasında bir ilişki var mı? Evet, tarih kültür şehriyiz ama bunu nasıl biz ispatlayacağız? Tarihi kültürel derinliğini Bayburt'un. İşte biz burada 12 sütunlu balballar yardımıyla 12 sütundan oluştu bunlar ve biz bununla Bayburt'un tarihini, Bayburt Kalesi ile Dede Korkut ilişkisini, yaşayan Bayburt'u, tarihini Bayburt'un burada anlatmış olduk. Gerçekten şu an itibariyle de çok büyük bir memnuniyet oluşturduğunu çalışmalarımızın görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Seni Sevirem Bayburt'u da biz Bayburt severler olarak takdir ediyoruz, seviyoruz. Bundan sonraki çalışmalarımızda da başarılar diliyoruz. Bundan başka özellikle şunu söylemek istiyorum. Yapılan çalışmalar Bayburt Kalesi'nin önemli bir destinasyon noktası oluşturması noktasında önemli adımlardır. Ama Bayburt Kalesi'nde daha çok yapacak işimiz var. Çok proje konusu var. Başka restorasyon konuları var. Örneğin Bamsı Beyrek'in zindanının bu kalede olduğunu, çok tarihsel derinliği olan su yollarının kalede barındırıldığını, geçmişte 300 hanenin yaşadığı bir mekan olduğu gibi bilgilerle de vakıf olduğumuz Bayburt Kalesi'nde daha çok yapacak işimiz var. İnşallah belli bir yol haritası bizden sonraki nesillere bırakırız ve bunlar da bu projelerde gerçekleştirilmiş olur. Ben ilgi ve desteğiniz için size teşekkür ediyorum.